Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? Dizilerde test 6'dayız. İsterseniz dersimize başlayalım. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan bir AN geometrik dizisi için eşitleri veriliyor. Buna göre A10 değeri kaçtır demiş. Şimdi bakalım. Şu A1'i sağ tarafa sol tarafa atsana bir. Ne oldu? A2 eksi A1 2 miymiş? Şurası nedir? A1 çarpı R'dir. O zaman A1 parantezine aldığım zaman buradan R eksi 1 2 mi geldi? Evet. Şunu alalım. Hop şuraya koyalım. Şimdi aynı işlemi ben şunun için yapacağım. A4'ü sol tarafa atıyorum. A5 eksi A4 16 geldi. A5 dediğim ifade A4 çarpı R'dir. Şimdi A4 parantezine aldığım zaman ne oldu? R eksi 1 eşittir 16. Evet. Şimdi alalım. Hop. Şimdi bunları taraf tarafa oranlasak. Taraf tarafa oranlamadan önce ben şunu da yapmak istiyorum. A1 çarpı R eksi 1 eşittir 2. Bu okey. A4'ü de şöyle yazacağım. A1 çarpı R küp çarpı R eksi 1 şeklinde yazıyorum. Eşittir 16. Şimdi her tarafı taraf tarafa oranlıyorum. Hop hop. Ne oldu bebeğim? R eksi 1'ler birbirini götürdü. A1'ler birbirini götürdü. 1 bölü R küp. Bunu sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 8 yaptı. O zaman R buradan 2 mi geldi? He, bak şimdi R'yi sen 2 bulduysan. R2 buldun ya. Getir şuraya yaz. Ne oldu? A1 buradan 2'ye eşit geldi. A1 2. R2. Şu an senin bulamayacağın hiçbir şey kalmadı. Şunu alalım, atalım şöyle. A10 diyor. A10 eşittir A1 çarpı R üzeri 9 değil mi? Evet. A1'imiz ne? 2. R'miz ne? 2 üzeri 9. Bir de şurada var. 2 üzeri 10 mu yaptı? Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. AN pozitif terimli bir geometrik dizi olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır demiş. Okey. Şimdi hepsinde A5 ortak. Ben hepsinde A5 ortak. Şunu biraz küçülteyim. Hepsinde A5 ortak parantezine aldığım zaman buradan 1 R R kare de R küp mü oldu? R küp eşittir 20. Buradan da A5 ortak parantezine aldığım zaman 1 artı R eşittir 2 geldi. Bak güzelim. Şurada bir oynama yapacağım. Şurada R kare ortak parantezine aldığım zaman ne elde ettim? R artı 1. Artı yanında da R artı 1 var. O zaman ben bir de R artı 1 ortak parantezine aldığım zaman ne elde ediyorum? R artı 1 çarpı R kare artı 1 mi oldu? Çarpı A5 eşittir 20.
Hemen altına da şunu yazıyorum. Şu ifadeyi yazıyorum. A5 çarpı R artı 1 eşittir 2. Her tarafı taraf tarafa oranladığım zaman ne elde ediyorum? Şunlar birini götürdü. Şunlar birini götürdü. Şurada 10 kaldı. R kare artı 1 eşittir 10 ise R kare buradan 9. R'miz ya 3 ya da eksi 3. Ama bana pozitif terim dediği için R'miz buradan 3 alırız. Bana da ortak çarpanı soruyor. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Kareler şekildeki gibi her birinin kenar uzunluğu bir önceki karenin kenar uzunluğunun yarısı olacak şekilde yan yana sıralanıyor. Şekildeki en büyük karenin alanı 512 birim kare olup bu şekildeki soldan sağa doğru yan yana sıralanan ilk 6 karenin köşegen uzunlukları toplamı kaç birimdir demiş. Bak güzelim. Eğer alan 512 ise bir kenarı 16 kök 2'dir. 16 kök 2, 16 kök 2 32 mi yaptı? 16 kök 2'nin yarısı 8 kök 2. 8 kök 2, 8 kök 2 de burası da 16 yaptı. Bak fark ettin mi? 32, 16 diye azalıyor. 32, yarısı 16, yarısı 8, yarısı 4, yarısı 2, yarısı kaç tane oldu? 6 mı oldu? Bana 6 tane soruyor zaten. Bunların toplamı soruyor. 32, 8 daha 40. Artı 20, 60, 3 de buradan 63 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. AN bir geometrik dizi olmak üzere olduğuna göre A3 değeri kaçtır demiş. Yaklaşalım birazcık. İyice girelim içine. Şöyle bir şey desem. Şurayı A1 parantezine aldığım zaman R üzeri 6 eksi 1 bölü diyorum. Burayı da A üzeri 4 eksi A1 çarpı A üzeri 4 artı A1 şeklinde yazıyorum. Şurada A1 ortak parantezine alıyorum şurayı. R küp eksi 1. Şurayı A1 parantezine aldığım zaman R küp artı 1 mi geldi? He bak şimdi R küp eksi 1 ile R küp artı 1 R üzeri 6 eksi 1 yapar iki kare açılımda. Yani A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1 bölü A1'in karesi çarpı R üzeri 6 eksi 1. Neye eşitmiş? 2 bölü 3 mü? Şunu yok edebilirim. Hoppa. Şunu alalım. Yukarı koyalım.
Bunlar birbirini götürdü. Şundan bir tanesi birbirini götürdü. 1 bölü A üzeri 1 eşittir 2 bölü 3 ise A1 dediğim ifade buradan 3 bölü 2 geldi. Silebilirim burayı şimdi. A2'miz neydi? A2'miz 1 bölü 2. 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 2 çarpı R dediğim zaman R dediğim ifade buradan 1 bölü 3 geldi. Bana A3 değerini soruyor. Onu artık bulabiliriz. Her şeyi biliyoruz çünkü. A3 eşittir A1 ya da aynen A2 de olur. A2 yani 1 bölü 2 çarpı R diyorum. Yani 1 bölü 3. A3 dediğim ifade buradan 1 bölü 6 geldi. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. AN bir geometrik dizi olmak üzere olduğuna göre A1 değeri kaçtır demiş. Okey. Şimdi güzelim bak. Hepsinde ortak olan ne var? A1 var. A1 ortak parantezine alıyorum şimdi burayı. Burası R küp eksi 1, R küp eksi 1. Onu da açalım isterseniz bir. R eksi 1 çarpı R kare artı R artı 1 oldu değil mi? Evet. Buraya da A1 ortak parantezine aldığım zaman 1 artı R artı R kare geldi. Eşittir 8'miş. Şak şak. Şak şak. R eksi 1 eşittir 8 ise R dediğim ifade buradan 9 mu geldi? Evet. Evet. R dediğim ifade 9'muş. R 9. Ben A5'i biliyorum. O zaman A1'i bulabilirim. A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 4 derim. A5 3'müş. A1'i bilmiyorum. A1 yazdım. 9 üzeri 4. Onu ben 3 üzeri 8 şeklinde yazsam nasıl olur? Çok güzel olur. A1 dediğim ifade buradan 3 üzeri eksi 7 geldi. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer güzel sorumuza. Yukarıdaki şekilde soldan sağa doğru ok yönündeki 4 karenin içine bir geometrik dizinin ardışık 4 terimi. Soldan sağa doğru tamam. Yukarıdan aşağı doğru ok yönünde aritmetik dizi olacakmış. Geometrik dizinin ortak çarpanı 1 bölü 2. Aritmetik dizinin ortak çarpanı tamam. Boş yapmış aşağısında. Bakalım. Şimdi en küçük olmasını istediği için ben ortak olan yere 1 yazıyorum. Şimdi soldan sağa doğru geometrik diziymiş. Şimdi en küçük 1 ise ve şeyde 1 bölü 2 ise ortak çarpanında ha bak 8, 4, 2 değil mi? Diğerinin ortak farkı kaçtı? O da 8 mi? O zaman 1, 8 ekle 9, 9'a 8 ekle 17. Şimdi toplayalım bakalım. 10, 14, 15. Orası da 22, 15, 22 daha kaç yaptı? 37 mi yaptı? Var mı şıklarda? Yok. Bir yeri yanlış topladık o zaman. Yanlış yaptığımızı zannetmiyorum ama bakalım tekrar bir. 17, 3 de buradan 20. Tamam. 12, 9 daha 21. 41'miş. Ben yanlış toplamışım. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Denklemin kökleri A, B, C'dir. Olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi şu ifadeyi sol tarafa at bakalım. Ln küp x eksi ln x eşittir 0 derim. Ln x parantezini alıyorum. Ln kare x eksi 1 eşittir 0 geldi. Ne oldu şimdi burada bir? Bir ln x 0 olur. Ln x buradan 0 olur. Ln x buradan 1 olur. Ln x buradan eksi 1 olur. Şimdi x dediğim ifadeler buradan ne gelir? Buradan 1 gelir. Buradan e gelir. Buradan da 1 bölü 1 bölü e gelir. Şimdi sıralamasını yazdığımız zaman en küçük 1 bölü e, ortada 1, C'de e oldu. Şurayı atabilirim. Şimdi güzellik. Bakalım sorumuza. A, B, C sırasıyla aritmetik dizinin ardışık 3 terimi. Aritmetik değil de geometrik olur. Bu gider. Geometrik terimin doğru bu olur. A çarpı E çarpı C 1'dir demiş. Bakalım bir hemen. 1 bölü E çarpı 1 çarpı E oldu. E'ler birbirini götürüp 1 mi yapıyor? Doğru. Aradığımız ifade 2, 3 Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Denkleminin kökleri eksi 3'tür. A, B, C sırasıyla bir geometrik dizinin ilk 3 terimi olduğuna göre bu denklemin kökler çarpımı kaçtır demiş. Kökler toplamımız eksi 3 müymüş? Eksi B bölü A dediğim ifade eksi 3 ise B dediğim ifade 3A'ya eşittir. He, bak şimdi, bak şimdi sırasıyla diyor değil mi? A, B, C. Bu A zaten. B 3A. Onun 3 katı. O zaman burası ne olur? 9A mı olur? Okey. Bana kökler çarpımı soruyor. C bölü A 9A bölü A'dan 9 yapar. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A şehrinden yola çıkan bir ilaç mümessili sırasıyla B, C, D ve E şehirlerine uğrayıp tanıtımlarını yaptıktan sonra F şehrine geçiyor. Ardışık şehirler arası uzaklıklar sırasıyla bir geometrik dizinin ardışık terimleri olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Bakalım sorumuza. Şimdi zaten ardışık dediği için A1, A2, A3, A4, A5 diyerek başlayalım bakalım sorumuza. DE A4 büyüktür demiş. AB artı BC. A1 artı A2. Şimdi şöyle herhangi bir sayısal bir şey bilmediğim için ben bunu doğru diyemem. Her zaman belki doğrudur ama her zaman doğrudur diyemem. Onun için birinci maddem gitti.
EF demiş. EF A5 eşittir AB çarpı CD. A1 çarpı A3. Yo. Şöyle bak. A5'ten şöyle yazsana. A1 çarpı R üzeri 4 yaz. Burası A1 çarpı A1 çarpı R kare şeklinde yaz. A1'ler gitti. Ben A1'in R kare eşit olduğunu bilmiyorum ki. Yo yo, olmaz bu. Ben A1'in R kare olduğunu bilmiyorum. Belki öyledir ama ben bilmiyorum. Şunu atalım şöyle. Yani onun için ikinci öncülümüz de gitti. Şimdi geriye tek cevap kaldı. Ceyhan diyecek. Üçüncü madde diyecek. Ama yine de bakalım biz. BC çarpı yani A2 çarpı DE A4 karekök içerisinde eşittir CD A3. Doğru. Niye doğru? Her tarafın karesini alsana bir. A2 çarpı A4 eşittir A3'ün karesi demiş. Evet. Niye? Mesela sen şöyle bir şey düşünsene bir. Nasıl bir örnek vereyim? Ya bak. Hani şey yapıyorduk ya. Bu X olsun, Y olsun, Z olsun. Ne diyorduk geometride? Geometride X çarpı Z eşittir Y'nin karesi diyorduk. Aynı hesap. Bu da ondan kaynaklı bir şey. O zaman ben bunu her zaman doğru diyebilir miyim? Tabii ki de derim. Üçüncü madde olacak. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Ortak çarpanı R olan pozitif terimli bir AN geometrik dizi için eşitlikleri veriliyor. Buna göre A13 değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım mı? Hepsini A2 cinsinden yazalım bir. Aşağıyı A2 çarpı R üzeri 6 derim. A2 çarpı R kare derim. A2 çarpı R derim. Şu A2'lerden bir tanesini sadeleştirdim. Şurada R üzeri 3 var. Buradan sadece R üzeri 3 kaldı. R üzeri 3 dediğim ifade A2'ye eşitmiş burada. Burada ne var? Şöyle oranlayalım. Yukarıda ne var? A2 eşittir. Oho, buna gerek kalmadı. Bak şimdi. A2 dediğim ifade 4R. 4R eşittir R küpse. R'nin bir tanesini sadeleştirdim. R kare kaldı. R kare dediğim ifade 4 ise R dediğim ifade buradan 2'dir. Değil mi? R dediğim ifade 2 ise A2 dediğim ifade buradan 8'dir. Gerisini bulurum zaten. Çok da önemli değil. A13 eşittir A2 çarpı A2 8 R üzeri 11. 2 üzeri 11. Bu da 2 üzeri 3 zaten. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 11'den 2 üzeri 14 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Bir AN geometrisi olduğuna göre A10 değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bak şurayı A2'ye, burayı da A7'ye benzetelim bakalım ne olacak. A2 çarpı A7 çarpı R kare bölü burayı da A2 çarpı R küp çarpı A7 eşittir 1 bölü 2 mi oldu? Aynen öyle. A7'ler gitti. A2'ler gitti. 1 bölü R eşittir 1 bölü 2 ise R dediğim ifade buradan 2 geldi. Eyvallah. R dediğimiz ifade 2 ise. Şöyle yapalım. Şurada hepsini A2 cinsinden yazalım. A2 çarpı A2 çarpı R üzeri 2 üzeri 7'den 128. 2 üzeri 7 şeklinde yazalım. Orası da 2 üzeri 5. A2'nin karesi 2 üzeri eksi 2 ise, yani A2'nin karesi 1 bölü 4 ise A2 dediğim ifade buradan 1 bölü 2 gelir. Onu da bulduk. Bana neyi soruyor? A10 değerini soruyor. Hemen yazalım A10'da. A10 eşittir A2 1 bölü 2 çarpı R üzeri 8 2 üzeri 8. Buradan 2 üzeri 7 geldi. Aradığımız ifade 128 Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.